Agroekonomiye devam ediyoruz sevgili seyirciler. Domates sorununu, çiftçinin, üreticinin bu derdini konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi üretici tarafından bakacağız. İlk bölümde sanayici cephesinden konuşmuştuk. Bilim insanı akademisyen Profesör Doktor Bülent Gülçubuk hala yayınımızda ve yayınımıza yeni katılan isim Mustafa Kemal Paşa Ziraat Odası Başkanı Mehmet Aydemir. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba Pervin Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız? Biliyorum sorunlarla boğuşuyorsunuz. Onları konuşmaya geldik.
Evet,
Bugün buradayız. Öncelikle kolaylıklar diliyorum tabii ki ama size sözü vermeden önce zaten uzun uzun size söz vereceğiz.
teşekkür ederim.
Sizi dinlemek için buradayız ama Bülent Hoca ile başlamak istiyorum. Çünkü önümüzde de veriler var. Hocam şimdi bugün bu konuyu konuşuyoruz. Sanayici cephesine baktık. Şimdi üretim cephesine bakıyoruz. Buradan ne bekliyoruz?
Evet. Aslında iç içe geçmiş, kör düğüm olmuş bir konuda konuşuyoruz.
Evet.
O da şu, az önce sanayici ihracat yasağından, dünyadaki ihracat koşullarının bizde oluşmadığından, rakiplerimizin bizde nasıl önde olduğundan söz etti. Şimdi de maliyetine göre sattığı üründen beklediği değeri alamayan, zararına satan ve gelecek içinde belirsizlik içerisinde olan çiftçilerin konusunu konuşuyoruz. Mehmet Bey izin verirse ben bir iki slaytı çok hızlı geçip Mehmet Bey'e de bu bilgileri sonrasında sormak isteriz, uygun görürseniz olur mu?
Buyurun.
Şimdi arkadaşlarım da ben bir iki değineyim, ondan sonra geçebilir. Şimdi Türkiye'de yaklaşık, tüm dünyada yaklaşık 51 milyon dekar alanda domates ekimi yapılıyor ve yaklaşık 190 milyon ton üretim var. Ve yine dekara da yaklaşık 35 ton kadar üretim miktarı var. Arkadaşlar geçerse Türkiye açısından baktığımızda da Türkiye'de de yaklaşık 159 bin hektarda, yani 1,5 milyon dekar alanda domates ekimi yapılıyor ve 13 milyon ton üretimimiz var.
Bir sonraki görsel.
Bizde ise dekara verimlilik, biraz sonra Mehmet Bey'e bunu da sorarız, dünya ortalamasının çok altında yaklaşık 8 ton. Bunun da ana nedeni bizde açıkta üretim fazla, dünyada özellikle Hollanda gibi, Finlandiya gibi, İspanya gibi ülkelerde sera üretiminin daha fazla olması. Bunu arkadaşlarımız geçebilirler. Bir diğeri de Türkiye'de sofralık ve salçalık domates ekim alanı ve üretim miktarı. Burada da görüyoruz. Türkiye'de üretimin yaklaşık %60-65'i sofralık, 35-40'ı salçalık olarak gerçekleşiyor. Her ikisinde de verim aynı. Burada sorunumuz şu, çiftçi açısından özellikle sofralık domates daha çok seralarda ve daha çok ihracata gidiyor. Ama bugün için çiftçilerimizi en çok ilgilendiren ki eylemlere, sitemlere söz konusu olan salçalık domates, açıkta üretilen ve bir türlü hak ettiği değeri fiyatı bulmayan üretimimiz. Bunun üzerine gitmemiz lazım. Bir sonrakinde orada da illere göre domates ekim alanı. Şimdi burada da baktığımız zaman Sayın Başkan'ın memleketi Bursa ikinci sırada 16 bin, yaklaşık 160 bin hektarla diyeyim, dekarla diyeyim. Burada Antalya açık ara birinci sırada dememin nedeni şu: Antalya'daki üretimin yaklaşık %75'inin seralarda gerçekleşiyor olması ama Bursa'da bu açıkta biraz daha fazla. Bir sonraki slaytta da dünyada domateste etkili olan ülkeler hangileri? Burada da görüyoruz en fazla ekim alanına sahip olan ülke Çin ki Allah'tan kendine yetebiliyor, yoksa dünyada domates fiyatlarını Allah bullak edebilir.
Hı hı.
Türkiye'de de burada görüyorsunuz 5. sırada üretim alanı açısından ama bunu ihracata vesaire ne kadar yansıtıyor onu düşünmek lazım. Bir sonrakinde de dünyadaki üretim açısından yerimizi ortaya koyuyor. Burada da görüyorsunuz 13 milyon ton üretimimiz var. Açık ara birinci. Buradaki ana sorunumuz, biraz sonra konuşacağız. Bu 13 milyon tonu nasıl değerlendiriyoruz?
Hı hı.
Yani dünyada hak ettiği karşılığı verebiliyor muyuz? Son olarak da az önce konumuza da sorduk ki ben çiftçilerin en büyük sisteminin şikayetinin de burada olduğunu düşünüyorum. O da arkadaşlarımız verirse dünyada domates fiyatı nedir?
Bir sonraki görsel.
Bu da son slaytımız.
Evet. İşte biz sonlardayız.
Başkanım burada görüyorsunuz her ülkenin geliri farklı, milli geliri farklı. Kuşkusuz aynı fiyatı bekleyemeyiz ama yani bir İngiltere'de tonu yaklaşık 2000 dolar, Rusya'da 1400 dolar ki Rusya'da kişi başına milli gelir bizimle aynıdır veya az daha düşüktür. Amerika'da 1000 dolar ama Türkiye'ye geliyorsunuz 215 dolar tonu. Ki bu satış fiyatı. Bir de çiftçinin maliyetini elden çıkardığı fiyata bakarsak bu daha da düşük bir değerden ortaya çıkabilir. İşte bizim sorunumuz çiftçi dünyada yüksek maliyetle üreten fakat satış fiyatı düşük olan bir çiftçi profilimiz var. Yani böylesi bir ortam yaratılıyor ve bu yüzden de domates çokça konuşuluyor deyip ben sözü başkana izinlerinize verebilirim.
Evet. Mehmet Bey'e evet, bu tablo şimdi Bülent Hoca'nın aktardığı bu tablo, paylaştığı bu veriler sizin sorunlarınızı anlatıyor mu Mehmet Bey? Yani neden dertli domates üreticisi?
Kesinlikle hocama çalışmalarından için teşekkür ediyorum öncelikle. Yani burada en büyük sorun bizim girdi maliyetlerimiz oluyor. Bir, piyasada olmak zorundayız, üretmek zorundayız. Bir de dünyada piyasada olmak zorundayız. Bizim ürettiğimiz mallarla. Ama bakıyoruz ki 1000 metrekare alanda 35 bin lira gibi bizim bir domates maliyetimiz var. Fabrikalarda taahhütlere çıkıyoruz Şubat ayında, Mart ayında bizim bölge için. Bu seneki taahhüt fiyatları biliyorsunuz, sözleşme fiyatları 3.60 ile 3.80 arasında değişiyor. Hocam demin bahsetti az önce. Bizim bölge ortalamamız 8 tonlarda geziyor. Biz taahhüt fiyatınla 8 tonları alsak bile yine de maliyetimizi karşılayamıyoruz. Bir de serbest piyasa dediğimiz piyasa var.
Hı hı.
Biliyorsunuz belki bakanlığımız bize sürekli soruyor. İşte biz 2019'da oda olarak Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte sözleşme modelinin yenilenmesini istemiştik. Geçen yılda tip bir sözleşme çıkardı. Niye hala çiftçi buna uymuyor diye soruyor bize. Ama bununla ilgili de bakanlığımızın bir yaptırım yapması gerekiyor. Niye tip sözleşme?
Mehmet Başkanım bir şey soracağım. Araya gireceğim. Özür dilerim. Mehmet Başkanım burası.
Buyurun hocam.
Sizin sözleşmeniz ürün üzerinden mi yoksa fiyat üzerinden mi? Şunu kastediyorum. Yani üretici sözleşme yaptığınız şirket size, bizim size girdilerinizi vereceğim ben ve sizden dekardan şu kadar domatesi şu fiyata alacağım mı diyor.
Evet.
Yoksa hiçbir şeye karışmayıp ben sadece sizden kilogramını şu kadar alacak şekilde bir sözleşmem var.
Biz de kilogram fiyatı üzerinden sözleşme yapıyoruz. Ama ekiliş alanlarımızı da yaptığımız sözleşmeleri ekiliş alanlarımızı da fabrikalara bildiriyoruz. Fabrikalarda bu ekiliş alanlarımızın üzerinden genelde 7 ton üzerinden bize sözleşme yapıyor.
Hı.
Atıyorum 10 dönüm domatesiniz varsa ÇKS'mizde, çiftçi belgemizde bize 70 ton üzerinden maksimum sözleşme yapıyor. Ama her çiftçimiz de bu sözleşmeyi yapmak istemiyor. Niye diye sorarsanız hocam, biliyorsunuz fabrikalarımız özellikle 2 yıldan beri, 3 yıldan beri bize Ocak, Şubat, Mart aylarında ödeme yapıyor. Biz de hayatımızı geçindirmemiz gerekiyor. İşçi paralarını ödememiz gerekiyor. Eylül ayında bizim işçilerimiz, yatılı dediğimiz işçilerimiz bölgemizden ayrılıyor. Yaptığımız masrafları, işte ilaç, gübre, mazot, elektrik vesaire bunları döndürmemiz gerekiyor. Tek tip sözleşmeyi neden uygulamıyoruz diye sorulduğunda bizim Şubat ayına kadar, Mart ayına kadar paralarımızı alamıyoruz. Serbest piyasada veya açıkta malımızı bırakıyoruz ki biz serbeste malımızı satalım, bir şekilde para döndürelim. Bir sonraki seneye yatırım yapalım veya burada da bir sıkıntı var.
Evet.
Fabrikalardaki ödeme dengesizliği.
Peki şimdi bunu şu açıdan sordum Pervin Hanım, izin verirseniz.
Buyurun.
Bu sözleşmeli tarımla ilgili düzenleme çıktı. Yönetmelik de yayınlandı. Fakat sözleşmeli tarımın çok farklı yöntemleri var. Şimdi burada gördüm sadece ürün alımı üzerine dayalı. Yani sözleşme yaptığınız firma kaça mal ettiniz, nasıl mal ettiniz bununla ilgilenmiyor.
Hmm.
Girdilerle ilgilenmiyor. Sadece ben sizden şu kadarını alırım diyor. Ama Türkiye'deki ilk sözleşmeli üretim deneyimi ki dünyaya da model olan şeker pancarıdır zamanında. Orada yer verilirdi, gübresi, ilacı, tohumu vesaire. Arkasından çiftçiye prim verilirdi, avans verilirdi ve ortaya fiyat o şekilde çıkardı. Ama şu anda benim gördüğüm bu, tabii bazı firmalar bunu yapmıyor olabilir ama tek taraflı bir sözleşme var gibi burada. Burada bakanlığın taraf olması lazım. Yani maliyet üzerine belli bir kar marjı artı sözleşmeli tarımı, yoksa bana dekardan şu kadar domates getirin, önceden de belirlenmiş. Bir de şöyle bir şey var sözleşmeli üretimde, bunu da dünyada yapan ülkeler var. Cari fiyat üzerinden, yani o günün geçerli fiyatı üzerinden. Burada iki taraf da risk alabilir, iki taraf da kazançlı çıkabilir. Ama burada bir baktığımız zaman sözleşmeli üretimden de kaynaklanan bir sorun var gibi geliyor başkan.
Kesinlikle hocam katılıyorum. Piyasanın bozulup gittiği yıllarda özellikle bu daha ön plana çıkıyor. İşte üretim fazla diyoruz veya verimimiz arttı diyoruz. İşte pazarımız kapatıldı, fabrikalarımız dışarıya pazar mal satamıyor diyoruz. Sözleşme yaptığımız yıllarda da biz yine bunun sorununu yaşıyoruz. Ne yapıyor? Fabrikacı da kendi maliyetini düşürmek için serbest piyasaya yönelmiş oluyor. Atıyorum bugün 4 kamyon mal yapıyorsunuz. 2 tanesini sözleşmeden alıyor. Sizin sözleşmeniz olduğu halde 2 tanesini serbestten almaya çalışıyor. Bölgemizde bu tip sorunlar da yaşanıyor şu anda.
Hmm.
Bununla ilgili hukuki bir süreç var mı şu anda başkanım?
Kendi açısından
Hukuki bir süreç.
hayır yok. Hayır yok.
Yok.
Zaten sözleşmeler de hep tek taraflı olduğu için köylümüz, çiftçimiz buna cesaret de edemiyor.
Evet.
Yani bununla
Peki çift.
Şimdi burada iki şey çok önemli.
ilgili bir...
Başkanım, burada Ziraat Odaları Birliği'nin de devreye şu şekilde girmesi gerektiğini nacizane söylüyorum. Biliyorsunuz bir üretim planlaması ile ilgili yönetmelik çıktı. Bir de sözleşmeli tarımla ilgili.
Evet.
Şimdi burada şu anda ikisinin de eksik olduğunu görüyoruz. Veya olmadığını görüyoruz. Adına ne derseniz. Yani birincisi planlı üretim olsa zaten bugün bu konuları konuşmazdık.
Evet.
Yani geçen yıl eğer salça yasaklandıysa, ihracat yasaklandıysa, halen sanayicinin elinde stok var ve öncelikle bunları eritmeye çalışıyorsa bizim üretim elde kalacaktır.
İhracat.
Demek ki böyle bir planlama söz konusu değil.
Evet.
Sözleşmede de 3-4 farklı sözleşmeler var. Dünyanın her yerinde de belki ayrıca bunu bir konu olarak programlarımızda ileride işleyebiliriz Pervin Hanım.
Evet.
Şu anda tek taraflı bir sözleşme. Yani çiftçinin ürün kaybını ortaya koyacak.
Hocam lafınızı kesiyorum ama
Evet, Mehmet Bey'in, buyurun Mehmet Bey, söz.
Evet.
bizi mecbur kılıyorlar. Yani tabii ki üretim planlaması yapmamız gerekiyor veya bizlerin yönlendirmesi, bakanlığın yönlendirmesi gerekiyor ama bu girdi maliyetleriyle bizim mecbur kalıyoruz domates ekmeye, mecbur kalıyoruz salçalık biber ekmeye veya bir biber ekmeye. Görüyorsunuz 3 yıldan beri icar fiyatlarımız 6 bin liradan 10 bin liralara 12 bin lira kadar çıktı bölgede. Mısır'ın fiyatı belli. Biz 2 yıldan beri Mısır'da zarar ediyoruz. Bırakın kafa kafaya çıkmayı, zarar ediyoruz. Bölgemizde 20 bin dönüm pancar ekilirdi bizim çocukluk yıllarımızda. Ama şu anda benim bölgemde 300 dönüm. Mustafa Kemal Paşa'da, Karacabey Ovası'nda da 700 dönüm. Toplam 1000 dönüm pancar ekiliyor. Yani bir üretim desenimiz de kalmadı aslında. Yani bu girdi maliyetlerinden dolayı işte mazottu, elektrikti, işçilikti, ilaçtı, gübreydi. Mecburen biz üretmek zorundayız. Biz başka bir iş bilmiyoruz. Yani bu toprakları işlemek zorundayız. Katma değer sağlamak lazım. Gerekiyor. Biz başka bir iş de bilmiyoruz. Dışarıda boş da bırakamayız bu tarlaları. Mecburen ekeceğiz ama ne ekeceğiz? Bu şartlarda, bu maliyetlerde getirisi en yüksek gördüğümüz domates veya biber ekerek. Tabii ki ekim, üretim çoğaldı. Çoğaldı ama ben bu yıl özellikle benim bölgemde de verimin çok bir önceki yıla göre de çok olduğunu sanmıyorum.
Peki, peki başkanım aslında Pervin Hanım bugün için bir başlık atsa
Peki nasıl? Ben fiyat beklentisini soracağım da buyurun hocam.
ama ben bir şey söyleyeyim.
Onu da söylesin. Buyurun.
Bugün için bir başlık atsaydık başlık şu olurdu. Üretim desenimiz de artık kalmadı.
Hmm.
Yani tamamen tesadüflerle gidiyoruz. Planlamayı bir yana bırak.
Evet, evet.
Ben de aynı şeyi soracaktım. Mehmet Bey, sizin fiyat beklentiniz nedir?
Evet.
Şu olursa yani bizler için sürdürülebilir olur.
Bizler
En azından kendi kendimize yetebiliriz dediniz.
sadece kendimize yetmeye çalışıyoruz. Yani çok bir fiyat beklentimiz de yok aslında. Domates maliyetinin 35 bin lira olduğunu söylüyoruz. Yani serbest piyasanın da 3.60'lara 3.80'lere domatesi sözleşme yaptık. İşte açıkta olan mallarımızın şu anda 1.60'a 1.70'e gidiyor. Serbest olan mallarımız.
Hmm.
En azından serbest mallarımız da 3.80 4 lira civarlarında olsa Ürünlerimizi bir de domatesi biliyorsunuz, bekleteceğimiz gibi bir kuru mahsul değil. Yani bir hafta içinde olgunlaştığı zaman fabrikaya teslim etmemiz gerekiyor. Ya da tarlada kalıyor. Hem malımızı teslim etmek istiyoruz. 3,84 liralarda da malımızı vermek istiyoruz.
Peki temel destek beklentileriniz ne?
Yani temel destek beklentilerimiz devletimizden zor bir yıl geçiriyoruz. Sezon başından beri biliyorsunuz Pervin Hanım, yani biz soğanla başladık, bozuk gitti.
Hı hı.
Bezelye ile başladık, arkasından bozuk gitti. Buğday, arpa bozuk gitti. Kavun, karpuz bölgemizde yerde kaldı, kalkmadı. Şu anda gündemimiz domates ve salçalık biber başlıyor. O da para yapmıyor. Devletimizden ne olabilir? Bankalara borçlarımızın ötelenmesini istiyoruz. Tarım krediyle olan borçlarımızın ötelenmesini istiyoruz. İşte bölgemizde bedel ödediğimiz sulama birliklerimiz var. Bunların hem indirim yapılmasına, bölgemizde sulama birliklerinde indirim yapılmasına ve borçların ötelenmesini istiyoruz.
Evet.
Yoksa biz çok zor bir geçeceğiz.
Zaten üretici de, evet, tamamlayın lütfen.
Evet.
Buyurun Mehmet Bey.
Evet.
Önümüzdeki yılda üretim yapabilecek miyiz veya ne kadarımız ayakta kalacak bilmiyorum ama bunu 11. ay geldikten sonra göreceğiz. Bunun sonuçları 11. ayda daha da göstermiş olacak kendini.
Evet, buyurun Bülent Hocam.
Şimdi Mehmet Bey'in söylediği önemli bir var. O da işte 3,5-4 lira arasında fiyat bizi beklentimiz değil, bizi kurtaracak bir fiyat diyor Mehmet Bey.
Evet, aslında refah seviyesini söylemiyor yani.
Yani yok, yani burada bir refah payı yok maalesef, tamam mı?
Yok. Yani ona bile tamam olmuş durumda üretici.
Aslında
Hani kurtarsın kendini yeter.
aynen, aynen, aynen,
Evet. Doğru bir noktaya değindiniz.
aynen. Mehmet Bey, bambaşka bir konuya geçeceğim ama bir su konusunda, sulama konusunda bu yıl ne tür sorunlar yaşadınız veya yaşıyor musunuz? Çünkü bir yanda iklim değişikliği var, bir yanda elektrik maliyeti, sulama maliyeti. Bu sizin üretiminizi ve gelecek aslında tutumlarınızı nasıl etkileyebilir?
Yani su sıkıntımız yaklaşık 5 yıldan beri, 10 yıldan beri bölgemizde çok sıkıntı olmaya başladı. Bölgemizin yarısında devlet su işlerinin kanalet sulama dediğimiz bir sulaması var. Bedel ödeyerek kanaletlerden su alıyoruz. Bir de artizyen dediğimiz kuyumuz var. Artizyenlerden alıyoruz. Bunların işte yarısı su motorları dediğimiz işte mazotla çalışan motorlarımız var. Bir de elektrikle kullandığımız dinamolarımız var. Ama son ayda %38 gibi elektriğe bir zam geldi. Bu bize çok ağır geldi.
Hmm.
Yaklaşık atıyorum işte 10 bin lira Dediğimiz faturalar birden iki misline kadar çıkmaya başladı. Bu çok ağır geldi. Sularımızla ilgili sıkıntımız her geçen gün biraz daha aşağı gidiyor. Yani bir de su kayıplarımız var. İşte sulama birliklerimizin, devlet su işlerimizin kullandığı çok uzun yıllardan beri kullandığımız açık sistem bir kanale sulamamız var. Belki suyu barajlardan alıp gelene kadar 4'te 3'ünü biz ziyan ediyoruz. Bunların yer altına basınçlı sulamaya dönmesi ülkemiz açısından da geleceğimiz açısından, evlatlarımız açısından da çok iyi olacağını düşünüyoruz.
Evet. Bülent Hoca, var mı ekleyeceğiniz? Artık çok az vaktimiz kaldı.
Evet.
Son bir dakikamız. Buyurun toparlayalım.
Şimdi bir şey, evet, bir şey vurgulamak isterim. Mehmet Bey, aslında bu ülkemizin genel bir sorunu. Tüm dünyada az önce gösterdik, yaklaşık 160-170 milyar dolarlık bir domates ekonomisi var. Domates ve domates ürünleri diye. Türkiye'nin bundan aldığı pay 800 milyon dolar, 1 milyar dolar yaklaşık tüm dünyada. Yani dünyada üretimde ilk dörttesiniz, ihracatta 3. 4. sıradasınız.
Ama
Fakat domates ekonomisinden aldığınız pay %1 bile değil.
payınız çok. Evet.
O %1 bile olmaması çiftçiyi de bugünkü koşullara sürüklüyor. Ya bizim ülke olarak oturup şunu düşünmemiz lazım. Bir, biz neden domatesi yüksek katma değerli şekilde değerlendiremiyoruz? Dünya piyasalarına giremiyoruz. Bu ürün bugün düşük fiyatlı olması tüketici olarak evet beni sevindiriyor ama 2 yıl sonra nasıl bir üretimle karşılaşacağımı bilemiyorum. Bunun planlanması lazım. Bir de Mehmet Bey, ben çiftçiye de bir sitemde bulunmak istiyorum. Hoşgörünüze sığınarak. Domates salçası, konserve üreten küçük ölçekli de olsa bazı kooperatiflerimiz var.
Estağfurullah hocam. Evet.
Sanayicilerimiz dursun ama bir yandan bizim çiftçilerimizin de ne olur örgütlenip üretici birliği, kooperatif biçiminde domates salçası, konserve, diğer ürünleri üretip dünya pazarlarına da bir şekilde girmemiz lazım. Yani domates ekonomisinde çiftçi %30-40 pay alamadığı sürece biz bunları sürekli konuşacağız. Evet, kamu burada sorunu, politikalar eksik ama çiftçimizin de artık kendi sorunları etrafında ekonomik çıkar temelinde bir araya gelmesi lazım.
Peki. Peki, sürem bitti. Belki Mehmet Bey'in de Bülent Hoca'nın söyleyeceklerini ekleyeceği vardır.
Evet.
Son sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alıp bitirelim Mehmet Bey.
Haklı Bülent Hocam da. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere, hocama, Pervin Hanım. İnşallah hayırlısı olsun.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Hayırlı sezonlar dileriz.
Hayırlı sezon diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Bereketli bir sezon olur inşallah devamında.
Evet, bu dertlerin de son bulmasını diliyoruz. Umarım bu söyledikleriniz duyulur ki siz mutlu olun.
Tamam.
Tüketici olarak biz de mutlu olalım tabii ki. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Bülent Gülçubuk, Mustafa Kemal Paşa Ziraat Odası Başkanı Mehmet Aydemir canlı yayın konuğumuzdu. Şimdi reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra ekonominin manşetleriyle devam edeceğiz.